Gel, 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 gel. Beri gel biraz daha, gel. Hı.
Ya bu araba olmadı burada Münevver. Girişi kapatık.
Ya kapanmaz. Eve yakın olsun. Çalarlar malarlar.
İyi tamam o zaman. Madem içim böyle rahat ediyor, böyle kalsın.
Ay zahmet oldu. Ama çok güzel araba bu, çok.
Allah kazasız belasız binmek nasip etsin.
Amin.
Eh, bana müsaade, benim işim bitti.
Aa, nereye? Vallahi bir kahve içmeden hayatta bırakmam. Hem tatlı da var. Yani bir teşekkürü çok görme bana.
Ne tatlım var?
Sütlaç. Hem de ne sütlaç.
Deme ya, sütlaç mı?
Ya.
E hadi o zaman.
E hadi o zaman.
Hadi. İşte bu kadar. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ay yoruldum vallahi. Yarın servis gelip yapacaktı.
Aman canım, şu kadarcık iş için servise ne gerek var? Eh, bana müsaade. Yalnız şu sütlaç rüyalarıma girecek.
Ya ben gene yaparım sana sütlaç, getiririm. Sütlaç yapmak da iş mi?
Aman canım, zahmete gerek yok. <laughs> Ya eviniz de pek güzel maşallah. Yani çiçek gibi bakmışsınız. Ben ta kaç senedir gelmiyorum buraya. Sen bir de bizim evi gör. Köpeği bağlasan durmaz. <laughs>
Ya kusura bakma ama seninki de ne biçim genç kız öyle? Sonuçta bir baba kızsınız. Yani sizin evin işinden ne olacak?
Sorma sorma. Sabahtan akşama kadar elinde telefon, ya ders çalışır ya telefonla oynar.
Abla, hangi dingilin bu arabaya? Kapının önüne çekmiş. Girsen girilmiyor, çıksan çıkılmıyor.
Ay Sinan'ım gelmiş.
Merhaba Sinan.
Merhaba Kadir abi.
Bu arada o arabanın sahibi dingil, sen alıyorsun Sinancığım.
Vallahi anlamadım.
Yani o arabayı sana aldık. Gittik Kadir abinden sana çiçek gibi araba aldık.
Ha yalnız ruhsat ablanın üstüne. Öyle kafana göre satamayacaksın.
Nasıl yani? Ben anlamadım şimdi. Yani paralar toplanmış, gitmiş araba alınmış, kapının önüne kadar çekilmiş. Benim şimdi mi haberim oluyor? Ya ben bu ailede neyim ben onu anlamadım ya.
Yani sen de teşekkür edeceğine azarla beni. Zaten başka da bir şey bilmezsin. Ya Kadir abin sana iş bile buldu. Daha ne? Yani bir teşekkür edeceğine Bütün gün dolaştık durduk senin için.
Abla ben senden iş mi istedim? Senden araba mı isteyen oldu? Yani niye kendi kendine abuk subuk kararlar alıp bunları uyguluyorsun ya?
Ablam varını yoğunu ortaya koymuş, bulmuş buluşturmuş. Gitmiş almış gelmişiz mis gibi arabayı kapının önüne koymuşuz. E ben sana iş bulmuşum. Sen şimdi buna burun mu kıvırıyorsun ya?
Kadir abi yok ben onu demek istemiyorum. Ben diyorum ki şimdi yani hani bu zamanda böyle işmiş.
Ya iş iyi, iş iyi, ihtiyar bir amcamız.
Böyle gece mece de gezmez. Gelirsin vakitlice eve.
Abi ben işe başladım. Ben şu an çalışıyorum yani. Ya kusura bakma ablam böyle işgüzarlık yapmış kendi kendine. Öyle işmiş demiş sana ama yani.
Vallahi Sinancığım biliyorsun, seni kardeşim gibi severim. Ama benden bu kadar. Eğer işi istemiyorsan da söyle, ben yarın dakikasında birli olurum.
Eyvallah abi. Dediğim gibi çok sağ ol. Çok güzel iş ama sen başkasına söyle bu işi abi. Ben çalışıyorum.
Ya ne işin var? İşim işi yok.
Neyse. Tamam Kadir abi sağ ol. Ya bilmeden sana zahmet vermişiz. Kusura bakma.
Yok estağfurullah.
Eyvallah.
Neyse boş ver. Takma kafanı. Sonra görüşürüz.
Ya nasıl mahcup oldum anlatamam. Ha neden böyle yapıyor da anlayamadım.
Gençlik.
Yeni bulaşık makinen de hayırlı olsun bu arada.
Nasıl rezil oldum, nasıl küçük düştüm ben insanlara. Ben ne diyeceğim o adama? Nasıl yüz yüze bakacağım? Ha?
Ya ne olacak? Bakmazsın bir daha olur biter.
Allah. Ne işi buldun sen be? İşmiş bulmadın, yalan söyledin değil mi bize? Zaten iş bulsaydın herhalde benim bir haberim olurdu.
Tabii. Normalde mutlaka senin haberin olurdu ama benim arkamdan iş çevireceğim derken hayatımı çorba ettiğin için bu sefer haberin olamadı işte.
Ha, iş buldun yani.
Tabii bir fabrikada güvenlik müdürü oldum. Yani elektronik üzerine çalışan bir fabrika. Yani yüksek güvenlik ihtiyacı duyuyor. Ben de işte orada çalışıyorum. Bayağı bildiğin altımda çalışan insanlar var. İyi bir iş yani.
Kız, iyiymiş. Sigortası sigortası var mı?
Abla tabii ki var. Olmaz olur mu? Maaş da bayağı yüksek yani. Ya sen rahat ol bundan sonra. Takma kafana.
E, iyi madem. Sen akşamları falan da bu işe mi gidiyorsun?
Ha oraya gidiyorum. Nereye gideceğim? Vardiyalı çalışıyorlar zaten. Gidip bakmam gerekiyor. Kontrol etmem gerekiyor.
Oh.
Araba ne olacak?
Vallahi şirket bana bir araba verdi.
Ha.
E bu araba da senin üstüneymiş zaten. Sen binersin, kullanırsın. Ne olacak ki?
<laughs> Yok. Hiç güleceğim yoktu. Ben nasıl kullanayım canım arabayı?
Niye kullanamıyorsun ya? Kursu var, bir şey var. Gidiyorsun, ehliyet alıyorsun. Ne olacak?
Yok, olmaz.
Aa bu Kadir Bey var ya. Bak o sana bir hoca bulur. Bulamazsa en kötü kendisi verir. Özel ders verir sana. Yani de olsa çok iyiliksever bir adam.
Ya olur mu canım öyle şey? Daha neler?
Olur olur. Abla, bana bak sen iyi misin?
Ha?
Hala benim maaşımın ne kadar olduğunu sormadın.
Ha?
Senin bir kafada bir tilkiler dönüyor, yine bir şeyler kuruyorsun sen. Bana bak. Ne oluyor?
Ne?
Ne kuruyorsun kafanda?
Aman. Bana ne canım senin maaşından? Allah Allah. Bütün gün zaten yorgunluktan öldüm. Manen yorgunum ben, manen. Ya zaten bu evde ne yaparsak kabahat oluyor. Yatacağım ben.
Abla sen çayı da demlememişsin ya. Hayır bilseydim kahvaltıyı falan ben hazırlardım yani. Bir şey söyleyeceğim. Ne bu tavırlar, biz küs müyüz? Bak sen bu tavrını devam ettirirsen ben sana arabayı nasıl aldığını, hatta bulaşık makinesini ve yanındaki robotu da nereden bulduğunu sormak zorunda kalacağım.
Ya robot bulaşık makinesinin hediyesi.
Hah bak şimdi içim rahatladı ya. Yoksa ben de ön bahçeyi kazarken hani böyle bir gömü buldum da öyle aldın zannedecektim.
Ya aslında neredeyse öyle bir şey oldu. Şimdi ben benim sandığın dibine üç beş tane altın düşmüş. E senden saklayacağım diye unutmuşum ben onları orada. E bulunca da e, biriktirdiklerimle birleştirdim, aldım hepsini.
Ne iyi yapmışsın? Ben de yedim. Abla bana doğruyu söyle. Zeynep'i mi tırtıkladın yoksa yine ya?
Ya yok, onun e, miras intikal işleri daha tamamlanmadı ki.
Hay Allah'ım intikal falan diyor. Sen bu paranın nasıl geleceğini ayrıntısıyla biliyorsun yani öyle mi?
Ya yok. Zaten vermişti ya paranın yarısını, sen de biliyorsun.
Öbür yarısını da sen mi istedin abla?
Yok. E, kendi verdi.
Nasıl kendisi verdi ya?
Ne yaptınız sonra peki? Kredi kartıyla falan mı tamamladınız devamını?
Ya kredi kartı kabul etmiyorlar araba alırken.
Ne yaptınız peki abla? Yani yükte hafif, pahada ağır şeyler mi alıp sattınız yok pahasına? Anlamıyorum ki ben bunu.
Ya sen ne yapıyorsun? Ablanı sorguya mı çekiyorsun yani?
Evet, sorguya çekiyorum.
E oldu olacak bir de kelepçe tak.
Öyle olacak zaten sonunda sen bu kafayla gidersen.
Ya ben zaten dedim Zeynep'e. Dedim ki yapmayalım dedim. Ama dinletemedim. İlla Sinan'a borcumu ödeyeceğim dedi. Ant verdi bana ya.
İyi işte bundan sonra bol bol gezersiniz birlikte.
Püh! İki dakikada bülbül gibi öttürdü beni be. Halbuki o kadar da hazırlanmıştım çapraz sorguya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.